Abla. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Seni gebertirim. Sen bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın bunu bana? Sırtımdan bıçakladın beni. Allah kahretsin seni.
Alev.
Seni de babanı da öldüreceğim. Allah belanızı versin. Sen bunu bana nasıl yaptın?
Abla mecburdum, ne olur yapma.
Var ya sen kızım.
Geri bas.
Bırak, bırak, bırak beni. Bırak, kimsin sen?
Acem bir dur. Yabancı değilim, ablam burada çalışıyor.
Bana sakın bir daha abla deme. Bana sakın bir daha abla deme.
Alev.
Abla ne olur ya.
Damla. Üstüne gitme istersen ha. Siniri geçsin. Sakin olduğu zaman konuşuruz. Hadi gel.
Abla.
Nasıl yapar bunu bana, nasıl yapar? Nasıl yapar?
Çık, çık.
Yeter ya, yeter. Yeter. Yeter, istemiyorum, yeter. Her şeyimi aldılar ya. Her şeyimi. Ali Osman.
Hapse girmene de izin vermeyeceğim, kara toprağa da. Hadi ver şu silahı.
Mahvettiler hayatımı, her şeyimi aldılar, her şeyimi.
Ver şu silahı.
Kızımı aldı, her şeyimi aldı.
Kızını düşün. Kızına kavuşacağın günü düşün. Ver.
Zeynep beni hiç affetmeyecek ki.
Affedecek. Affetmese sizi hiç karşılaştırır mıydı koca Rabbim? Hadi ver şu silahı. Hadi biraz sabır. Hadi.
Korkan tekiyim ben, ne onlara bir şey yapabiliyorum, ne kendimi öldürebiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi vur. Vur beni! Hadi. Gideceksen önce seni en çok düşünenden başlayacaksın. Vur hadi. Çek tetiği!
Canın daha çok acıtmalarına izin vermem. Yoksa dünyaları yıkarım. Kızın için biraz daha sabret. Hadi. Kızına kavuşmadan pes etme. Hadi toparlan. Hadi toparlan. O malum mesele mi? Aç aç.
Alo.
Neredesin sen?
Bir işim çıktı. Yoldayım, geliyorum.
Yüz yüze konuşalım dedin, geldim. Bütün gün seni bekleyemem burada.
Tamam, ayrılma bir yere, geliyorum.
Hadi bakalım. Çorbada bizim de biraz tuzumuz biberimiz olsun. Kim bu zat-ı muhterem dümbük?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.